Hepinize yepyeni bir Clash Royale videosundan merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber büyülü üçlü mücadelesinde oynayacağız. Ee, şöyle kendime göre değişik bir deste yaptım. Ee, deste çok güzel değil e, ama oynaması gayet keyifli. Ee, böyle bir video çekmek istedim. Ee, bugün de zaten karne günüydü. Ee, yarın da Y K S sınav varmış. Bütün Y K S'ye girecek öğrencilere başarılar dilerim. Evet, hemen ilk rakibimizi bulduk. Hızlı bir başlangıç yaptı. Şöyle bir Valkyrie önden. Arkadan da buz ruhu. Soldan bir Goblin fıçısı yollayalım. Mega ve Valkyrie zaten tahmin edeceğiniz üzere bu büyülü üçlü için aldım. Büyücü üçler için pardon. Konuşamadım. Biraz değişik bir deste oynuyor gibi ya. Şey oynuyor. yüzde yüz domuz binici oynuyor. Çünkü buz golem var. Okçular var. Top var. Ya çok da kart çıkartmak istemiyorum elimden ama. Neyse Mega'yı bırakalım sağdan. Şimdi soldan domuz binicisi atabilir. Allah Allah. Domuz binici oynamıyormuş adam. Gerçi daha dur. Bir buz ruhu bırakalım şuradan. Ama bu kötü oldu çünkü bu üçlü büyücüyü atmamız için yani attığımızda özellik basarsa bizi bitirebilir. Neyse şuradan bir Valkyrie bıraktığımız zaman bitti. Şöyle bir Goblin fıçısıyla atağa geçelim. İlk attığım Goblin fıçısında aa, tomruk atmış. Yani onu fark edememiştim. Şöyle bir ortaya bir top dikelim. Biz de şöyle bir ok bırakalım. Adam bu arada yani çok domuz binici destesi gibi duruyordu ama adam fıçı oynuyormuş. Şimdi biraz bekleyelim. Hmm, şuradan bir buz ruhu bırakalım. Kesiş, kesiş gelene kadar bekleyeceğim. Ya da şöyle bir Valkyrie bırakalım ya. Tam iksiri de beklemeyelim. Şöyle bir kafasına mega atalım. O özellik basmışken. Şöyle bir Goblin fıçısını fake'le atalım. Bakalım yiyecek mi? Yani çok da yemesine gerek kalmadı. Orada büyü, büyülü üçlüyü attı. Şöyle bir tomruk. Şunlara bir vuralım. Tamam, çok güzel oldu. Zaten sağlığa atıyor. Şöyle bir Valkyrie bitirdi şimdi. Çok güzel oldu. Okları attı. Bir tanesini kaçırdı. Çok iyi. Biz de şöyle okları bırakalım. Evrim istemiyorum.
Büyülü üçlüyü hiç, atma, hiç atmadık. Ee, keşli elinden çıkartmasını bekliyorum. Özellik bastıktan sonra atacağım. Şöyle bir top bırakalım. Şöyle bir <clears throat> Mega Şövalye atalım. Şöyle sağ yukarı tarafa bir Goblin fıçısı bırakalım. Oo, büyülü üçlü. Bayağı bir iş yaptı adam da ya. Neyse sıkıntı değil. Tomuru biraz daha geriye attı gibi hissettim. Aynen geriye atmış. Yani elinde sürekli kes, e, kesiş var. Ha, bir de söyleyebilsem adını. Onu çevirmeden aslında bir şeyler yapabiliriz ama o da çok zor ya. Şimdi sağdan keşiş verecek değil mi? Hızlı bir şekilde Mega Şövalye özellik basmadan diyecektim. Bastı artık. Ya yapacağı hamleyi biliyorsun ama bir nevi de aslında mecburum. Çünkü iyice süre azalmaya başladı. Adam akıllı büyümüz de yok. Toprak yetişti. Çok güzel. Ama hasardaydık yani. Ya sen ne ara evrimin oldu ya? Şöyle bir top bırakalım. Şöyle kafasına bir Mega Şövalye atalım. Goblin fıçısını bu sefer bayağı bir geriden attım. Geriden diyorum, ileriden. Şöyle bir oklar vuralım hadi. Ölmeyin be. Şöyle büyücü, büyülü üçlüsünü verelim. Top dikmeye çok gerek yok. Ee, özellik basmadan alabilir miyiz o ki, kes, ki, konuşamıyorum kesişi ya. Oradan bayağı bir hasar yedik. Şöyle bir goblin uçusu, şöyle de bir oklar. Hadi be mega yapış. Mega zıpladı mı? Tamam. Oyun bizde arkadaşlar. Bak oyun bizde dedik, adam almadı kuleyi, gördünüz mü? Avans veriyor. Neyse okları atalım bitirelim. Şöyle bir toksik emoji atalım bu adama. Ama neyse ya. Gayet güzel bir maçtı. Gayet keyifliydi. Ya böyle oyuncular gelsin karşıya. Mesela normal kupa yolunda kasmaya çalışıyorum. Bakın sekiz bin kupadayım. Yani bu yedi bin dokuz yüzden bu sekiz bin yüze gelene kadar o kadar çok G destesiyle karşılaştım ki. Yani bir maç kazanıyorsun, iki maç kaybediyorsun. Yani inanılmaz zorlanıyorum. Ama şu anda iyi gidiyoruz. Yani kupa yolunda hedefimi bitirmek. Kupa yoluyla ilgili videolarda atmaya çalışacağım elimden geldiğince. İkinci rakibimiz Japon mu? Rupon. Nasıl bir başlangıç be babaydım. Şöyle bir onun topu değildi. Valkyrie'ye doğru çeksek.
Topun canı dursun. Ee, eğer ki bir atak kartı varsa atıyorum böyle domuz minicisi gibi, en azından bir canı bulunsun da bir şeyler yapabilelim. Balıkçı oynuyor. Kraliyet devi olabilir mi? Ama kraliyet devi oynasa şey niye olsun destesinde. Ya çok gerek var mıydı? Çok da yoktu yani. Balıkçının vuracağı ne kadar ortaya gidecek zaten. Aynen, çok güzel. Atak kartını attı. Hızlı bir şekilde şöyle buz ruhunu atalım. Donsun. Onun zıplama için, zıplaması için güzel bir şans tanıyacak fişekçiyi. Hop, oradan da bir hop. Tamam, yapıştı. Yani evrimli mega şövalyesi var. Bu bizim için biraz sıkıntı çıkartabilir aslında. Şöyle bir büyülcü, büyülü üçlüyü verelim de. Şöyle de bir goblin fıçısını verelim. Aynen, oklarını kullandırdık. Çok iyi oldu. Yani aşırı bir hasar veremedik ama olsun ya. Bu oyunun inşallah müzikleri telifli değildir. Müzikleri kapalı değil bu arada. Neyse, telifli ise yapacak bir şey yok ya. Şöyle mega şövalyemiz elimizde dursun. Valkür'le çıkalım yavaştan. Ya çok elimden çıkartmaya gerek yok ama bir oklar atalım da şu ibnelik çıkartmasın bize. Şöyle bir buz ruhu. Şöyle bir top bırakalım. Ortadan atması çok iyi oldu bizim için. Savunmamız açısından çok güzel oldu. Şöyle bir mega şövalye bırakalım. Tamam, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Arkasına bir de büyülü üçlü verdiğimiz zaman çok güzel olacak. Büyülü üçlü ne abi? Büyücü üçlüsü ya. Şöyle bir goblin fıçısını fake'le atalım. Şöyle bir oklar hemen hızlı bir şekilde sol tarafı şey yapalım. Çünkü sağ taraftan adam akıllı zaten kart yok. Hadi baba yiğidim. Bir zıpla oradan. Hadi işte bu be. Ya Mega birazcık G kartı olabilirsin ama yine de acayip iş yapıyorsun ya. Şunu şöyle soldan verelim. Ee, şöyle bir Mega'yı atalım. Çekti Aslan Valkür'üm benim. Aa, maç bitmemiş. Şöyle bir de <clears throat> atmaya gerek kalmadı olsun. Kulesinin yedi canı kalmış be. İşte görüyor musunuz siz? Adamlar bu kadar şanslı ya. Mesela ben olsam orada direkt ben kulemin canı bittiydi yani. Adam bir şekilde bir şeyler yapıp canını bırakıyor. Neyse arkadaşlar, ee, bu videoda da böyle olsun. Ee, bugünlük de bu kadar diyelim. Kendinize iyi bakın. Ee, hoşça kalın.